Allah kahretmesin, atmamışım bunu. Unutmuşum.
Ha Safiye amma tırstın sen de be. Saçından tutup kovmaz herhalde.
Tabii de. Gelmeden gitsen sen daha iyi olur. Bir tatsızlık çıkmadan.
Aman be iyi tamam gideceğim. Ama önce gel şu testi bir çözelim.
Ne testi?
Sizden hoşlandığını nasıl anlarsınız?
Üf, saçma sapan. İyi tamam hadi.
Tamam okuyorum. 1. Size bakışını yakaladığınızda hemen başını çeviriyor mu? Evet. D. Gözü hep bende. 2. Yanınızda hiç dili sürçtü mü? Çok şaşırdık.
Üf, derine geç.
<laughs> Tamam. 3. Size karışık kaset hazırladı mı?
Hazırlamadı.
Aa. Olmaz o zaman. Üzgünüm. Demek ki hoşlandığı başka biri var Naci'nin.
Öyle mi diyorsun?
Ya sen ne diyorsun? O çocuk sana deli gibi aşık. Gözü hiçbir şey görmüyor ki. Yakında yemeden içmeden de kesilir ben diyeyim sana.
Yok artık abart sen de.
Bak şuraya yazıyorum. Siz evleneceksiniz.
Daha neler.
Demişti dersin. Hatta şahidin de ben olacağım. Hadi gel gelinliklere bakalım. Var bak bu sayfada. Bak bu sana çok güzel olur. Bak şu da. Değil mi? Doğru tabii. Sen doktor olacaksın önce. Şimdi bir yıl lise, hemen kazandın diyelim. 6 yılda tıp. Oho! O zaman kaparlar Naci'yi çoktan.
Kapamazlar. Kolay değil öyle.
Ya da beklemekten verem olur. Ama neyse ya. O sana gelir.
Sonra sen onu böyle öperek iyileştirirsin artık.
Ya Gülru.
Ne?
Ya deme şöyle şeyler. Aa.
Olacak dedim sana. Çok güzel çocuklarınız olacak.
Yok daha neler.
Bana ne? Olacak dedim. Evleneceksiniz. Müthiş çocuklarınız olacak. Çok mutlu olacaksınız.
Ya abart, abart.
Olacaksınız dedim.
<laughs> Ya sussana.
Gülben kapıya bak! Anahtarını unuttu kesin kafasız. Bana bak. Kapıma gelip durmayın artık. Rahat bırakın beni. Kocana da söyledim zaten. Ne derdiniz varsa gidin kendi aranızda halledin. Sen bir yolunu bulursun elbet. Ağını düşürürsün yine. Hadi kolay gelsin.
Bir şey söylemem lazım. Çok önemli Safiye. Benimle ilgili değil, Naci ile ilgili.
Ya yürü git tepem atmadan. Hadi senin kocanın peşinde olan da ben değilim. Kimsenin tavuğuna kış demem ben. Ne derdiniz varsa kendiniz halledin. Senin gibi de öyle iyi davranıp arkadan iş çevirmem.
Bu değil gelme sebebim. Bak biz onunla artık evli değiliz ama hala benim en yakın arkadaşım o. Bu yüzden geldim. Mutlu olursa belki bir şeyler değişir. Bilmiyorum, belki sen iyi gelirsin ona. İçeri gireyim konuşalım, böyle ayaküstü olacak şey değil.
Vallahi bu nasıl bir medeniyettir böyle ya? İnanamıyorum. Tamam moderniz de o kadarı bize fazla artık.
Adam kalkmış bunca yıl sonra senin için gelmiş buraya. Hiç mi anlamıyorsun onun için ne anlama geldiğini?
O zaman da böyleydin. Hep yardım etmeye çalışırdın bize, aramızı bulmaya çalışırdın. Hatta sen olmasan belki de yıllar geçse de açılamazdı bana. Çöp çatan Gülru. Herkes mutlu olsun ister, kimse üzülmesin. Sonra sen arkanı dönünce de...
Ben de aşıktım ona. Hiç şansım yoktu. İçime attım. Ama hiçbir şey yapmadım. Onu senin elinden almaya çalışmadım. Sen kendin vazgeçtin. Annene boyun eğdin. Biliyor musun aramızdaki fark ne? Ben savaşırım, sen teslim olursun.
Abla?
Geç Gülben geç. Geç. Hanımefendi yanlış gelmiş, geç.
Ha, tamam.
Geç içeri geç.
İzin ver içeri gireyim.
Kusura bakma. Olmaz. Her taraf çamur olur. O kadarını ben bile temizleyemem.